Can? Ali, Cengiz orada mı?
Ara verdiler, gelmedi daha, ne oldu?
Can yok.
Nasıl yok?
Yok işte, odaya geldim. Yok. Pencere açık. Çıkmış mı buradan bilmiyorum. Nereye gitti bilmiyorum. Yok işte.
Tamam, geliyorum.
Ali, biri bir şey mi yaptı oğluma?
Olmaz öyle şey. Bekle, geliyorum.
Nereye gitti oğlum? Can?
Vazgeçtim demeyin ha sakın. Daha yeni ısındık oyuna.
Güzel bir yer yapmışsınız.
Değil mi?
Çok emek harcamışsınızdır. Otel işi aileden mi?
Ha değil. Eyşan istedi. Eşim istedi diye girdim.
Daha önce?
Daha önce biraz ondan, biraz bundan. Ayran gönüllüyümdür ben. Rüzgar nereden eserse oraya giderim. Biraz sizin gibi yani. Ha?
Doğrudur.
Eyşan olmadan önce çok dağınık bir hayatım vardı benim. Denir ya, her başarılı erkeğin arkasında
Bir kadın. Evet.
şans meleğim o benim. Ondan önce inanır mısınız hiçbir şeyde şansım yoktu. Hani hep kısa çöpü çekenler vardır ya, onlardandım.
Sonra?
Sonra, ne oldu sonra? Bir dilek tuttum. Oldu. Bu çeşmeyi o yüzden koydum buraya. Dilek çeşmesi. Tutun. Belki sizinki de olur.
Tuttum.
Cengiz'e haber verdiniz mi?
Dur bakalım bir, emin misin? Ahıra mı gitti, nereye gitti bu deli çocuk?
Bilmiyorum, olabilir.
Ne haber Karamel? Özledin mi beni? Sütçü beygiri. Değilsin değilsin. İyi bir atsın sen.
Ezel Bey bir durum var.
Söyle.
Şu çocuğun peşinde dur dedin ya. Çocuk evden kaçtı. Vahşi bir at var burada ahırda. Çocuk kafayı takmış ona binecek.
Hı hı.
Ne yapayım, müdahale edeyim mi? Bir yerine bir şey yapmasın.
Yok, takip et.
Emin misiniz? Çocuğa bir şey olmasın.
Dediğimi yap sen.
Problem mi var?
Benim için yok. Oynuyor muyuz?
Tamam, korkma. Ben Can. Şimdi içeri gireceğim. Korkma. Bir şey yapmayacağım.
Can! Oğlum! Atı almış.
Ormana gitmiştir.
O at çok vahşi Ali.
Haber verdin mi?
Canım.
Bakarız her yere, buluruz, merak etme.
Buna bir şey olursa yaşayamam.
Ona da ne demek?